Beni alın, vallahi alın, hayır. Hayır.
Bir tane bak. Gir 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 gir. Her yere bak, yanların altına bak.
Cam fanusun içinde deyim yerindeyse yılan arkadaşlarımız olacak.
Ben korkuyorum yani. Yani bunlar nasıl bunu yapıyor bak.
Sen giremez misin?
Hayır. Yavaş yavaş bak, yılan üstüne atladı. Bak bak bak, sakin ol. Bir kulağın bende olsun, tamam mı?
Aşkım, ver, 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 aşkım.
Bırak arkadaşımla oynuyorum ya.
Görüşmeyeceksin lan bir daha o çocukla.
Nasıl ya?
Ecenaz, yılanla göz göze gelme.
Bak çok tatlı. Vallahi çok tatlı.
Ay gidiyor.
Arkasında yılan var, ısıracak.
Arkadaşlar birinci belli, ikinci kim?
Abi yılandan korkan yok mu? Siz hepiniz çocukken yılan mı beslediniz?